Merhabalar efendim, ben Talha. Yeni bir Apex Legends Mobile videosuna da hoş geldiniz. Bu videoda e, Apex Legends Mobile'i nasıl indirebiliriz, Türkiye'den nasıl giriş yapabiliriz, e, bunu göstereceğim. E, bildiğiniz üzere bugün beta açıldı. Tabii ki bazı ülkelere, bu ülkeler arasında da Türkiye yok. E, Hong Kong'a ve gene Filipinlere mi açılmıştı? Öyle bir şey olması lazım. O ülkelere açıldı. Biz Hong Kong üzerinden bağlanacağız. E, bu videoda nasıl indiririz, nasıl giriş yaparız bunu ayrıyeten bir de bazı hatalar var. O hataların sebebini, çözümünü göstereceğim. E, buyurun videomuza geçelim. Öncelikle e, size açıklama kısmında linkler vereceğim. Şuradan hemen göstereyim. Bir tanesi V P N linki, birisi de e, Apex Legends Mobile indireceğimiz uygulamanın linki, TapTap'ın linki. İlk önce TapTap'ı indirelim. Buradan e, direkt bunu şeyden de indirebilirsiniz. Tarayıcınızdan da indirebilirsiniz. Tarayıcınıza girip TapTap yazarsanız e, orada ilk sitede indirebilirsiniz. E, eğer benim e, verdiğim linke de tıklarsanız direkt reklamsız bir şekilde, reklam koymuyorum linklere bu arada. E, şey yapabilirsiniz. Direkt indirme panelinden indirebilirsiniz. Buradan e, indir deyip indiriyorsunuz. Şöyle de göstereyim. TapTap yazarsanız şeye, e, tarayıcınıza en altta e, download link şeyi çıkıyor zaten, butonu. Oraya da tıklayıp indirebilirsiniz. Peki bunu indirdik. E, dosya yöneticisine geldik. Şuradan gireyim. Girdikten sonra da bakın TapTap var burada. TapTap'a tıklıyoruz. Buradan bunu yüklüyoruz. Ben de yüklü olduğu için tekrar yüklemeyeceğim. Gene bir yükle butonu gelsin. Aynen buradan yükle deyip yükleyebiliyorsunuz. Ben de yüklü tabii ki. Tekrar yüklemeyecektir. Buradan Opera'yı da kapatalım. Hı. Peki. E, TapTap uygulamamız ana menümüze geldi. Bakın, tamam mı? TapTap'a giriyoruz. TapTap'a girdikten sonra ilk de çıkıyor zaten. yedi nokta üç puanlı Apex Legends Mobile diye e, ilk başta çıkıyor. Bunu çıkmazsa siz de arama kısmına gelip Apex Legends Mobile diye aratabilirsiniz. Arattığınız zaman karşınıza iki tane seçenek gelecek. Birisi sekiz nokta sekiz, birisi yedi nokta üç. Biz yedi nokta üçlüyü indireceğiz çünkü sekiz nokta sekiz bize açık değil. E, bunlar ön kayıt yapanlar açık. Biz bundan giremiyoruz. Biz biraz kaçak yoldan girmiş gibi olacağız. E, bunu geliyoruz. Geldikten sonra play yerinde size download olacak. İndireceksiniz bunu. İndirdikten sonra kendi kuracaktır otomatikman, Play Store'dan indiriyormuş gibi. Bunu indirdikten sonra play diyebiliriz. Buradan play'e tıklayalım. Ee, ilk girişte V P N'e gerek yok. Ee, bu arada o TapTap'tan indirdiğimiz bir nokta iki gigabayttı. Dosyanın boyutu, onu da söyleyeyim.
Şunu hemen bir kısayım. Hı, tamam. Ee, o bir nokta iki gigabayt'ta oyuna girdiğiniz zaman Çince olacak, böyle bir menü gelmeyecek, onu söyleyeyim. Girme bir dakika. Heh, mesela bu hatayı da söyleyeyim. Ee, şimdi oyuna girdiğiniz zaman bir indirme yapacaksınız. Bu indirmeyi V P N'siz yapabiliyorsunuz. Ee, V P N'siz bir nokta iki gigabayt daha bir dosya indireceksiniz. Toplamda iki nokta dört gigabayt olacak. Ee, onu indirdikten sonra oyundan çıkın. Ee, çıkmadan eğer devam ederseniz karşınıza böyle bir şey gelecek. Bu ne? E, bunun Çincesi gelecek bu arada. Ben İngilizceyi, e, dili İngilizceye çevirdiğim için böyle mi geliyor? E, bu demek ki, e, sizin ülkenizde beta açık değil. Size beta'yı açmadık, siz kullanamazsınız diyor. Niye? V P N'imiz yok. Ve Play Store'la alakalı birkaç ayar var. Onları yapmadık. Bunu kapatıyoruz. Buradan indirdikten ve bu uyarıyı aldıktan sonra çıkıyoruz. TapTap'ı da arkadan kapatalım. Kapattık mı? Tamamdır. Sonra, e, Express V P N. Bunu direkt siz Play Store'dan vesaire de indirebilirsiniz. Benim verdiğim linkten de indirebilirsiniz. İlk önce şuraya gireyim. Burada açıklama kısmında ben size Drive linkini direkt vereceğim. Buna geliyoruz. Aç diyoruz. Siz tıkladığınız zaman tarayıcınızdan açın. Drive linki gelecek karşınıza. Buradan indir dediğimiz zaman şöyle de bir zoomlayayım. Bakın yine de indir butonuna tıklayıp indiriyorsunuz bunu. Buradan kapatıp bu linkler açıklama kısmında var. Onu tekrar söyleyeyim. Tamam, indirdik. Burada Express V P N var bakın. Buna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra size bu, e, seçilen konumda Hong Kong olmayacaktır. E, onun için bu şeye tıklıyoruz. Bu Hong Kong yazan yere ya da sizde ne yazıyorsa oraya tıklıyorsunuz. V P N konumlarında sağ üstteki aramayı tıklayıp buradan Hong Kong yazıyorsunuz ve buraya bağlanıyorsunuz. Tıklayalım şöyle. Bağlanıyor diyor. Hala bağlanmaya çalışıyor. Ve bağlandı. Bağlandığından emin olmak için bir kere panele bakıyorsunuz. Şunları bir kapatalım. V P N bağlandı Hong Kong diye yazsın. İkincisi de şöyle paneli indirdikten sonra sağ üst kısmında V P N logosu olduğundan emin olun. Yoksa bağlanmıyor. Bir aksilik, aksilik falan çıkabiliyor. Bu da böyle arka planda dursun. Sonra efendim Apex Legends'e direkt böyle girersek V P N açık olduğu halde gene size bir uyarı verecektir. O gene işte sizin ülkenizde kullanılmıyor. İşte beta'yı size açmadık gibisinden. E peki bunu niye veriyor? E ben V P N'e bağlandım, uygulamaya girdim. Niye veriyor arkadaşlar? Onu da söyleyeyim. Hele bir o şey gelsin, uyarı gelsin. Ondan sonra anlatmaya devam edeceğim. Yükleniyor bakalım. Evet, yüklendi. Geldik buraya. Alttaki kutucukları seçtik. Google'a işte tıkladık, gir dedik. Hop şak diye bize bir uyarı verdi. Çince bir şekilde. Peki bu uyarı ne? Gene işte, e, ülkenizde kullanılmıyor uyarısı. Peki niye veriyor bunu? Çünkü biz Play Store ve TapTap uygulamaların ön belleklerini silmedik. Biz hala onlar üzerinden giriş yaptığımız için biz hala işte kendi konumumuzda gözüküyoruz. Ondan o uyarıyı veriyor. Ne yapıyoruz? Play Store'a tıklıyoruz. Uygulama bilgisi deyip Buradan veriyi temizleden tüm verileri temizliyoruz. Temizlendi mi? Pırıl pırıl oldu. Tamam. Bundan çıkıyoruz. Bir de TapTap'a geliyoruz. Uygulama bilgisi deyip buradan da veriyi temizlenen tüm verileri temizle diyoruz. Bu da pırıl pırıl tertemiz oldu. Peki bunları arkadan kapatalım. V P N'imizden açık olduğunu eminsek uygulamaya giriş yapalım. Evet, bu menü geldi. Alttaki kutucukları işaretledik. Bakın buralarda iki tane kutucuk var. Bunları seçiyoruz. E, bir Google var, bir de WeChat var. WeChat'ten girmesi bir hayli zordur diye düşünüyorum. Çünkü uygulamaya giriş yapması çok zor. Böyle böyle zor. Ondan zorlamayın onun için. Play Store üzerinden girin. Buradan Google'a tıklıyoruz. Buradan herhangi bir hesabı seçip girebilirsiniz. Şuradan ben şunu seçeyim. Seçtik. Bize birkaç tane uyarı verecek. Kabul etmemiz gereken şartlar vesaire var. Onları gösterecek bize. Şu an yükleniyor. Beyaz bir sayfa geldi. Aynen. Böyle bir sayfa geldi. Buradan da işte uygulaması zaten bazı erişim haklarına sahip vesaire diyor. Buradan bunu kabul ediyoruz. Devam et dedikten sonra waiting logosu çıktı. Bekleniyor. Bekleniyor dedikten sonra bizi oyuna atacak. Yükleniyor ve yüklendi. Evet, ana menümüze geldik. Ee, e, böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala da abone olmayı unutmayın. Ee, Apex Legends hakkındaki güncel haberler, e, ve gameplay videoları sürekli gelecektir. Aktif bir şekilde atmaya çalışacağım. Onun haricinde bir de Discord sunucumuz var. Orada Apex Legends hakkındaki tüm güncel haberleri paylaşıyoruz. Nasıl indirileceğini vesaire orada ayrıntılı bir şekilde konuşabiliyoruz. Sıkıntınız olursa oradan da şey yapabilirsiniz, sorabilirsiniz hiç çekinmeden. Ben cevaplamaya çalışırım. Ee, güzel de bir ortam olacak inşallah. Oraya da gelmeyi unutmayın. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.